Herkese selam. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Bu partta da e, sizlere highlighter önerisinde bulunacağım. Vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonu da yeni aktifleşti. E, YouTube'un yeni bir güncellemesi. Oradan da teşekkürlerinizi bana iletebilirsiniz. Şimdi e, öncelikli olarak elime ilk gelen pastelin bu highlighter'ı. Ben highlighter olarak böyle çok böyle e, simli simli görüntüyü seviyorum. Evet. Bu da kırık ve bu da bu şekilde aynalı bir highlighter. Ben bunu alırken gratis çalışanına e, simli bir görüntü, böyle yoğun bir highlighter görüntüsü sevdiğimi söylemiştim. Bunu vermişti. Kapatalım. Bu da şuraya yapalım. Bakın bu şekilde. Sonrasında e, Golden Rose'un highlighter stick'i var. Bu ikinci iki numara. Bu şekilde videoyu durdurup bakabilirsiniz. Bu da pembemsi bir highlighter. Bunu da şöyle şuraya uygulayalım. Bakın. Bunun da parlaklığı güzel bu arada. Bu da bu şekilde. Yani bu kadar kaldı. Bunu da kaldıralım. Pembemsi, pembe alt tonlu bir highlighter istiyorsanız. Sonrasında yine Golden Rose'un bu highlighter'ı var. Şu şekilde. Bu da sarı alt tonlu. Bunu da bakın. Bu daha böyle parlak parlak. Bu e, bu ürüne göre, yani pastele göre daha, bakın zaten gözüküyor ürünler. Sonrasında şimdi kullandığım ürün de, şu an aktif olarak kullandığım ürün de hemen göstereceğim. Ama öncesinde bir çok fazla highlighter olmuş. Bu kırıldı. Bunun e, highlighter'ı değil, highlighter'ındaki dış olan kısım kırıldı. Ama kullanmaya engel değil. Bu da şu şekilde. Bakın. üç tane tondan oluşuyor. Biri pembe alt tonlu, biri e, daha çok bronzerımsı, yani bence siyahilerin daha çok tercih ettiği bir highlighter. E, çünkü benim cildime göre bronzer, kullandığım bronzer tonunda. Ben ortadakini kullanıyorum. Ortadaki de bu şekilde. Şimdi parmağımı siliyorum ve bunu da parmağımla uyguluyorum.
Şu şekilde bakın aldım. Bunu da şuraya uygulayalım. Bakar mısınız? Bu da şu iki tane ürün gibi parlak bir ürün. Bunu da şu şekilde şuraya şöyle uyguluyorum. Ama şeye dikkat edin. Spotlarda falan e, çok böyle kötü durabiliyor. Mesela şu anki yapılan ışıkta kötü durmayan ürün sizin de aynı şekilde hangi ışıkta ve hangi aynada yaptığınızı bilmiyorum. Orada belli olmuyor ama A V M'ye veya spotların yoğun olduğu bir yere gittiğinizde e, çok daha böyle kötü bir görüntü oluyor. O yüzden onu dengeleyin. Ona göre aklınızda olsun. Şöyle kalanı da alnıma ve çeneme uyguluyorum. Bunu daha önce yapmıyordum. Ama ciltteki parlak ıslak görüntüyü seviyorum. Bunu bakın bu şekilde. Bunu çok beğeniyorum. Diğer highlighterlar da güzel. Zaten diğerleri de gösterdiğim şekilde. Size gösterebileceğim elimdeki kullandığım highlighterlar bu şekilde. Bu videomun da burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, bildirimlerimi açmayı unutmayın. Aşağıdaki teşekkür butonundan da teşekkürlerinizi iletebilirsiniz. Bir de şunu da bir göstermek istiyorum ben. Bakın. Bu da bu şekilde. Bu da bu şekilde. Yani bu pembe alt tonlu, bu da daha koyu olan alt tonu. Bakın. Bronzer gibi. Bu da şöyle pembe olan. Yani böyle simli simli. Sizin de varsa böyle simli simli benim belirttiğim gibi highlighter tavsiyeleriniz, önerileriniz aşağıdaki yorumlar kısmına mutlaka yazın. Her bir yoruma teker teker dönüş yapıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.